Efendiler, Hamit Bey 14 Temmuz 1919 tarihinde Samsun'dan bana şu kısa telgrafı çekmişti. Görevden alındığımı güvenilir bir kaynaktan haber aldım. Şu bir iki gün içinde emrin gelmesini bekliyorum. Sonra İstanbul'a gideceğimi arz ederim. Refet Bey'in komutayı bırakmış olmasının üzüntüsündeyken, aynı günde önemli bir noktada kendisinden fedakarca bir davranış beklediğimiz diğer bir arkadaşında sanki olağan şartlar içinde bulunuyormuşuz gibi anlaşılması güç bir tutum içinde olduğunu öğreniyorum.
Kardeşim Hamit Bey, sizin yerinize İbrahim Ethem Bey'in tayin edildiğini haber aldık. Refet'e yazdım ve buluşarak birlikte iç taraflara doğru gelmenizi rica ettim. Bilmem hangi güvenlik duygusu size İstanbul'a gitmek düşüncesini telkin ediyor. Bundan başka biz değerli arkadaşlarımızı İstanbul'dan Anadolu'ya çekmeye ve böylece gerçekten vatansever olanları milli gayeye hizmetten uzak tutmamaya çalışırken, siz bu hareketinizle en azından düşmanlarca sarılmış bir çevreye giriyorsunuz. Biz hiç doğru bulmadık. Refet'in yanına gidiniz. Ya Sivas yakınlarında birlikte kalırsınız yahut da rahatça yanımıza gelirsiniz. Kesin cevap bekleriz.
5 gün sonra, 20 Temmuz 1919, Canik mutasarrıfı Hamit Bey'in Samsun'dan gelen telgrafı şuydu.
Bizans'ın gittikçe artan rezaletleri karşısında ümitsizliğe düşen millet, doğudan bir ümit ışığı bekliyor. Buraları ve buradakileri öyle hayali şekil ve yaratılışta görüyorlar ki, acaba bir şey var mı diye ben bile şüpheleniyorum. Kayıtsızlığımdan utanıyorum. Gerçi uyumuyoruz, bir şey yapmak istiyoruz. Ancak bu şeyin şekil ve nazariyatıyla uğraştığımız, uzun yıllar seçtiğimiz kanısındayım. Zamanın ve durumun beklemeye tahammülü yoktur. Memleketin durumu dakikadan dakikaya kötüleşiyor. Bu bakımdan düşünceler üzerinde fazla durmayarak çalışmalarımızı hızlandırmak gerekiyor. Bu hususta benim hatırıma gelen şudur. Her yerden ve aynı zamanda Zat-ı Şahane'ye birer telgraf çekelim. 10 aydan beri gözü önünde çok defa kendi istek ve hevesince yapıla gelen rezaletler yüzünden nereye sürüklenmekte olduğunu gören milletin ne pahasına olursa olsun mukadderatını ele almaya karar verdiğine dikkati çekip, 48 saat içinde milletin güven duyabileceği bir hükümet kurulmadığı ve bir kurucu meclisin toplanmasına karar alınmadığı takdirde ne kendisini ne de hükümetini tanımadığımızı ekleyelim. Bunda hiçbir güçlük yoktur.
Geleneğe uyarak boyun kırmaktan üzüntü duymayan millet, biz yürüyelim, arkamızdan gelsin efendim.
5 gün önce görevden alındığı takdirde İstanbul'a gideceğini arz eden Canik mutasarrıfının bu telgrafını biraz öfkeli yazılmış olmakla birlikte karar ve hareket telkin eden nitelikte bulduğumuzu tahmin etmek isterim. Mutasarrıf Bey, milletin bir ümit ışığı beklediği yerde acaba bir şey var mı diye şüpheleniyor. Bizi ne yapmak istediğini bilmeyen, şekil ve nazariyatla uğraşan şaşkınlar zannediyor. Düşüncelerimizi kısaltarak çalışmalarımızı hızlandırmak için yapılacak şeyi de söylüyor. Eğer bundan sonra bütün görüşlerindeki isabetsizliği açığa vuran çirkin bir düşünce ortaya koymamış olsaydı iyi ederdi. Efendiler, tarih, gelene uyarak boyun kırmaktan üzüntü duymayan millet, biz yürüyelim arkamızdan gelsin, düşünce ve inancında bulunanların karşılaştıkları sonuçlar ve cezalarla doludur. Yöneticilerin ve özellikle devlet adamlarının asla böyle sakat ve çarpık görüşlere kapılmamaları gerekir. Hamit Bey, bu telgrafında bizim Refet Bey'le birlikte içerilere doğru çekilmesi konusunda yazdıklarımıza hiç dokunmuyor. Hamit Bey'in bu telgrafına 21 Temmuz 1919 tarihinde verdiğimiz bir cevapta, İnşallah her şey olacaktır. Yalnız milletin güvenebileceği bir kabine kurabilmek için önce o kabinenin dayanabileceği bir kuvveti meydana getirmek lazımdır. O da Doğu İlleri Kongresi'nin ve onun arkasından da Sivas Genel Kongresi'nin toplanmasıyla gerçekleşecektir dedik.